Herkese merhabalar. Bugün Donald Trump Amerikan başkanı seçildikten sonra 43. gününde bütün kongreyi, senatoyu, Temsilciler Meclisi'ni, orduyu, Yüksek Mahkemeyi toplayarak büyük bir ortak kongre oturumu konuşması yaptı. Önemli bir konuşmaydı. Çünkü bana göre Donald Trump ikinci kez ABD başkanı seçildikten sonra ciddi bir rejim değişikliği yaşatıyor Amerika'ya ve bugünkü konuşmasıyla bildiğimiz Amerika'nın resmen bir cenaze namazını kıldı ve coşkulu bir cemaat eşliğinde bu cenaze namazını kıldı. Bu yüzden de çok önemli ve tarihi bir konuşmaydı diye düşünüyorum. Bu konuşma Donald Trump'ın önceki konuşmalarına göre ve önceki söylemlerine göre çok daha ciddi, bütünlüklü ve kendi fikirlerini anlatma ve kendi ideolojisini ve kendi zihnindeki Amerika'yı anlatma açısından başarılıydı. Bu yüzden konuşma sonrasında halkın tepkisi, anketlere göre insanların olumlu düşünceleri de fazla çıktı. Bunun belli başlı sebepleri var. Ama öncelikle neden bunun çok ekstraordiner, olağan dışı bir konuşma olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü kendisini Amerika'nın kurucu babası, ilk başkanı George Washington'la karşılaştırdı ve George Washington'dan daha iyi bir başkan olduğunu söyledi. Daha başarılı bir başkan değil Donald Trump George Washington'dan. Ama kesinlikle kıyas doğru. Çünkü nasıl George Washington başka bir Amerika kurduysa, yeni bir Amerikan rejimi inşa ettiyse, Donald Trump da Washington'ın kurduğu ve sonraki Cumhuriyetçi Demokrat başkanların öyle ya da böyle temelde uzlaştığı o bildiğimiz Amerika'nın bütün kurumlarını ya tasfiye ediyor ya bunları dönüştürüyor ve George Washington gibi kurucu babalar gibi yepyeni bir Amerika kuruyor. Donald Trump'ın Amerika'sında hükümet mahkeme kararlarına uymuyor. Siyasi görüşlerinden dolayı veya sadece kendince yavaş diye nitelendikleri için kamu görevlilerini toplu bir şekilde tasfiye edebiliyor. Yaklaşık 100 bin kamu görevlisi ya istifa ettiriliyor ya da görevinden alınıyor. Ve parti içi demokrasi sıfıra indiriliyor. Trump'a karşı çıkan Cumhuriyetçiler Elon Musk tarafından tehdit ediliyor. Bu yüzden Amerika'nın klasik kuvvetler halinde yasamanın yürütmeyi denetleyebildiği bir Amerika bugün artık pek yok. Trump'ın ikinci bir tuhaf çıkışı da Tanrı'nın kendisini suikasttan kurtardı ve Amerika'yı kurtarması için bu suikasttan Tanrı'nın eliyle hayatta kaldığını söyledi. Bu da bütün o konuşmaya bir duygusallık kattı. İlginç bir andı. Trump konuşmasına kendi Amerika'sının, kendi başkanlığının bir altın çağı, Amerika'nın altın çağı olduğunu söyleyerek başladı ve executive order'larla, yani başkanlık kararnameleriyle yeni bir Amerika kurduğunu söyledi. Trump bugüne kadar ilk 100 günde en fazla kararname çıkaran başkanlardan biri. Çoktan Obama'yı, Biden'ı, Bush'u geçti. Yaklaşık 100 tane kararname çıkarmış durumda. 76 ama bu yakın zamanda 100'e çıkacak ve yaptığı şeyleri anlattı aslında. Birleşmiş Milletler'den, Dünya Sağlık Örgütü'nden çıkılması, siyah haklarını ve kapsayıcılık, çeşitlilik gibi uygulamaların müfredatlardan ve pozitif ayrımcılık, iş istihdamı gibi uygulamalarında uygulanmasının durdurulmasını anlattı. Trans kadın sporcuların kadın spor takımlarından çıkarılmasını anlattı. Alaska'ya yeni yapılacak büyük doğalgaz boru hattından bahsetti. Fakat en önemlisi Elon Musk'ı ayakta alkışlatıp Verimlilik Departmanı'nın Amerika'nın vergileriyle harcadığı bazı saçma bulduğu yardımların aslında sona erdirildiğini söyledi. Burada işte Zambiya'daki veganların, Lesotho'daki eşcinsellerin, Orta Doğu'da bir Arap susam sokağının kurulması için harcanan paraların durdurulduğunu ve bunun Elon Musk sayesinde yapıldığını söyledi. Konuşmasının en önemli kısımlarından biri Trump'ın milyonlarca insanın sosyal güvenlik kayıtlarında 100 yaşından fazla gözüktüğü ve hukuksuz bir şekilde Amerika'dan sosyal destek aldığını iddia etmesi oldu. Bu tartışmalı bir konu. Trump bunu baz alarak birçok insanın sosyal desteğini kesebilir. Zaten kısıtlı bir sosyal destek veriliyor Amerika'da. Bir de bunun kesilmesi sistemdeki bazı hatalardan dolayı ciddi paniğe yol açabilir. Bu yüzden bu iddiaları üzerinde durulması gereken insanların tedirginlikle dinlediği iddialardı. Ama elbette ölmemiş gözüken, devam eden işte hukuksuz da kayıtlar vardır ama Trump yönetimi ve Elon Musk'ın bunu çok sakin bir şekilde karşılayıp da iyi bir eleme yapacağını pek kimse düşünmüyor. Burada yine Gold kartını açıkladı. 5 milyon dolara Amerikan vatandaşlığının satılacağını müjdeledi. Chips Act, yani Biden'ın Amerikan sanayisi Çin'e kaymasın diye Amerika'da yatırım yapacak teknoloji şirketlerine belli bir teşvik karşılığında kolaylıklar sağlanmasına yönelik yasa tasarısının iptal edilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü gümrük oranlarının ve vergilerin arttırmasıyla zaten bu fabrikaların ve şirketlerin doğal olarak Amerika'ya geleceğini söyledi. Ve 2 Nisan'dan itibaren Amerika'nın dünyada kendisine uygulanan her türlü gümrük vergisinin aynısını o ülkelere uygulayacağını söyledi. Bu ilginç, yani intikam vergisi politikası güdecek ve Amerika'ya ne kadar vergi uygulanıyorsa aynısını uygulayacak. Bu önemliydi. Yine hedefini Mars'tan çizdi. Mars'a Amerika gidecek dedi. Bunlar dediği şeylerdi. Bunların zaten seçim vaatleriydi. Bu seçim vaatlerinin çoğunu ilk 40 günde gerçekleştirdi ve bu yüzden de seçmeni ve hatta genel Amerikan halkının takdirini kazandı. Bunu yadsımak imkansız. Fakat bu konuşması oldukça duygusal ve retorik dolu bir konuşmaydı. Çünkü Trump bu konuşmasını sıradan Amerikalılarla yaptı. Göçmenlerden bahsederken Venezuela'da iki kaçak göçmen tarafından katledilen bir kızın annesini alkışlattı. Hispaniklerin gönlünü almak için, kaçak göçü durdurmak için mücadele eden bir sınır güvenlik görevlisini alkışlattı. O kişi bir Hispanikti. Ya da polislere yönelik şiddetten bahsedip polis öldüren herkesin idam edilmesi gerektiğini söylerken polis olmak isteyen 13 yaşında çok azıcık ömrü kalmış beyin kanseri bir siyah çocuğun polis üniformasıyla ayağa kaldırdı ve sonra o çocuğu gizli servisin ajanı ilan etti sembolik açıdan. Yine göçmenler tarafından öldürülen bir küçük kız çocuğunun ismini Teksas'taki bir parka verdi ve yine trans kadınların spordaki katılımının yasakladığını ve işte çocukların cinsiyet değişikliği uyum ameliyatlarını artık cezalandıracağını söyledikten sonra bir voleybol maçında trans bir kadın tarafından onun sert top vuruşuyla kafasını yaralayan bir kadını ayakta alkışlattı. Yani her türlü fikrini, her türlü politikasını O politikayı etkileyen farklı demografik gruplardan çizdi. Burada şu önemli, siyah, Hispanik ve kadınlar üzerinden bir konuşma yaptı. Bence bu en önemli noktaydı. Trump artık daha fazla, daha çeşitli bir tabana sahip ve bu tabanın farklı açılardan taleplerini iktidara taşıyor. İkincisi, Trump yeni bir rejim kuruyor. Bu rejimi kurarken de bir yandan duygusal bir bağ da seçmenle yapıyor ama en önemlisi halkın gündelik hayatta yaşadığı sıkıntılara, enflasyona, işte dış politikada verilen yardımlara yönelik öfkesini müesses nizama ve demokratlara yöneltiyor. Ve diyor ki evet bak buradaki bürokratlar, mahkemeler, işte senato işlemeyen kongre yüzünden siz bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Ben güçlü bir başkan olarak bizzat kendi imzaladığım kararnamelerle bütün bu sorunları çözeceğim diyor. Bu yüzden de şu anda Trump dünyada çok konuşuluyor. İnsanlar Trump'a çok öfkeli. Fakat günün sonunda Trump Amerika'da çok güçlü, çok ciddi bir kamuoyuna sahip ve bugünkü konuşmasıyla da bu gücünün aslında boyutlarını gösterdi. Oturaklı ve kendi içerisinde çerçeveli bir ideolojisi var. Bu yüzden ne kadar insan hakları, demokrasi, hukuk devleti perspektifinden bakılınca öfkelendirici ve şok edici olsa da Trump'ın eli kamuoyunda güçlü olduğu için, ülkede güçlü olduğu için, parti içi muhalefeti olmadığı için, açıkçası bir muhalefeti de olmadığı için çok rahat. Demokratların Trump konuşurken yaptığı tek şey üzerinde yanlış yazan siyah pankartları göstermek, kırmızı kart göstermek oldu. Bununla hiçbir anlamı yok. Ne de Trump'ın yaptıklarına karşı bir etkin söylem kurabiliyorlar ne de güçlü bir liderleri yok. Trump'ın saldırdığı kurumları, müesses nizamın kurumlarını bu kurumlar iyidir ve kalmalıdır diye savunmak yetmiyor. Çünkü halk demokrat veya cumhuriyetçi olsun bu kurumların yeterince çalıştığını düşünmediği için zaten öfkeli. Bu yüzden ya Trump'a oy veriyor ya da coşkulu bir şekilde demokratlara oy vermekten imtina ediyor. Bu yüzden Trump'ın bu konuşması bence çok başarılıydı ve çok kendi içerisinde bütünlüklüydü. Trump'ın dünyaya verdiği mesaj ise Panama Kanalı'nın alınması, Grönland'ın öyle ya da böyle alınması, yeni bir Orta Doğu'da yeni bir düzenin kurulması ve Ukrayna'da Zelenski'nin de geri adım atmasıyla Putin ile Zelenski'nin aynı masaya oturtulması ve barışın sağlanması oldu. Trump bu tür dünyadaki sansasyonel ve tuhaf açıklamaları da bu kamuoyundaki güçlü desteğiyle daha da yüksek perdeden yapıyor. Fakat bana göre bu konuşmanın en ilginç yanı şuydu. Trump, Marco Rubio'yu ayakta alkışlattı her bakanı gibi. Fakat dedi ki Trump, Marco Rubio Senato'dan bütün senatörlerin desteğiyle onaylandı. Bu iyi bir şey dedi ama bir yandan da kötü bir şey mi acaba dedi. Burada Marco Rubio'nun birazcık yüzü düştü. Hatırlarsanız Zelenski ile Marco Rubio ve Vance'in o Beyaz Saray'daki Oval Office'deki rezalet görüşmesinde Marco Rubio çok sessizdi ve yüzü düşüktü. Kulis bilgilerine göre Marco Rubio her türlü dış politika kararından sonradan haber oluyor. Trump'ın özel dış politika danışmanları Steve Witkoff, işte dünürü gibi danışmanları her şeyi karar verip en son Rubio'ya bildiriyor. Bu yüzden Marco Rubio'nun bir rahatsızlığı zaten var. Fakat en önemlisi Marco Rubio o anki Zelenski'ye yönelik tavırdan da rahatsız olmuş olabilir. Trump da Marco Rubio ile arasında yaşadığı bu gerginliği konuşmasında ona özel olarak alkışlatıp Gergin bir şekilde aslında bir laf atmayla da bize göstermiş oldu. Marco Rubio bana göre kabineden ilk ayrılan, hatta belki de tek ayrılan bakan olabilir. Çünkü Trump'ın dış politikadaki hamleleri radikal ve müesses nizamın, uluslararası hukukun temel prensiplerine, Amerika'nın müttefiklerine endişe edici seviyede tuhaf. Bu yüzden de Marco Rubio ya hiç sesini çıkarmayarak tahammül edecek ya da bir noktada Trump ile uzlaşmadığı için görevden gidecek diye düşünüyorum. Çünkü özellikle Ukrayna meselesinde bütün düşüncelerinin 180 derece tersini aslında yapmak zorunda kalıyor. Bir nevi bakanlık değil bir sözcülük yapıyor. Bu da pek siyasi açıdan Marco Rubio'nun kişiliğiyle uyuşmuyor. Zaten Trump konuşmasında Marco Rubio Panama ile ilgileniyor diyerek bütün o İsrail, Ukrayna gibi büyük meselelerden, büyük dosyalardan Marco Rubio'yu birazcık da sıyırmış gibi gözüktü. Benim konuşmada en dikkatimi çeken olay Marco Rubio ile Trump'ın sessiz gerginliğiydi. Zira demokratların pankart kaldırması, 80 yaşındaki bir demokratın bastonunu havaya kaldırıp ne yapıyorsun deyip sonra salondan çıkarılması etkin bir muhalefet değildi. Demokrat Parti'nin seçim döneminde de bugün de gösterdiği liderlik sorunu Trump'ın önünü iyice açtı. Bugün de birkaç kişinin bağışları dışında Trump'a karşı ses çıkaran bir etkin muhalefet yok. Bu yüzden Trump'ın da önü oldukça boş. Trump'ın elinin güçlü olması dünya için de bizim için de maalesef kötü.